Arkadaşlar merhaba, Esra Hoca ile Türkçe dersine hoş geldiniz. Bugünkü konumuz fiilimsiler. 3 kategoride inceliyoruz. İsim fiil, sıfat fiil ve tabii ki de zarf fiil. İsim fiilde fiilimize ma, ış, mak eklerini getiriyoruz. Unutmuyorsunuz, sonuna mak, mek ekleri getirdiğimiz her sözcük fiildir. O zaman ne yapıyoruz? Buna mayışmak şifremizdeki eklerimizi getirip isim fiillerimizi oluşturuyoruz. Örneklerle devam edelim. Futbol oynamak yetenek işidir cümlesini incelediğimiz zaman oynamak fiiline mayışmaktaki mak gelmiş ve isim fiil oluşmuştur. Sevmelere doyamadım cümlesinde sevmek eylemine mayışmaktaki ma, m eki gelmiş ve isim fiil oluşmuştur. Piyano çalışına herkes hayran kaldı da çalmak eylemine ış gelmiştir. Gidişini izlemektense kalmayı tercih ederim cümlesinde ise gitmek eylemine ış iş gelmiştir. Aynı zamanda da izlemektense sözcüğünde ise izle eylemine mak mek gelmiştir. Kalmakta ise kal fiiline ma gelmiştir. Haliyle bir cümlede 3 tane fiilimsi elde etmiş bulunmaktayız. Şimdi ikinci fiilimsi türümüz olan sıfat fiile devam edelim. Fiilimize anası mezar dikecekmiş parolamızı ekleyerek sıfat fiilleri oluşturuyoruz. Türkiye'de görülesi çok güzel yerler var cümlesinde görülmek eylemine ası esi ekimiz gelmiştir. Gülen gözlerindeki ışık hiç solmasın cümlesinde ise gülmek eylemine an en ekinin en şekline dönüşmüş hali gelmiştir. Burası çıkmaz sokak değil mi? Cümlesinde ise çıkmak eylemine mazmez eki gelerek sıfat fiil oluşmuştur. Gelecek yıl için planlarım var cümlesinde ise gelmek eylemine acak ecek eki gelerek sıfat fiil meydana gelmiştir. Şimdi sıfat fiil eklerini alan bazı sözcükler eylemsi özelliğini yitirerek kalıcı isim olurlar. Bakın bununla ilgili de sınavda sorular çıkar. Dikkatli olalım lütfen. İhtiyar adam çocuklarının geleceğini düşünüyordu cümlesinde gelecek artık istikbal anlamında kullanıldığı için kalıcı isim konumundadır. Buzdolabında hiç yiyecek kalmamış, yiyecek içecek bakın bu cümlelerde hep fiilimsi özelliğini kaybedip kalıcı isme dönüşmüştür. Kurşun kalemle yazdığı için hep açacak taşırdı. Kalem açacağından bahsediyor ve artık kalıcı isime dönüşmüştür. Buradaki fakir insanlara giyecek yardımı yapılacakmış. Giyecek sözcüğü burada kalıcı isimdir. Ünlü yazar son romanının tanıtımını ilginç bir yolla yapıyor ifadesinde ise yazar sözcüğümüz kalıcı isim olmuştur.
Evet, bir notumuz var. İsim fiillerle kalıplaşmış adları ayırt etmenin yolu onların eylem yönlerini hala devam ettiriyor mu diye kontrol etmektir. Varillerin dolması uzun zaman alıyor. Bakın, dolmak eylemi, dolmak, dolmamak, olumsuzunu da yapabiliyorum. Ne diyorum o zaman ben buna? İsim fiil. Anneannemin biber dolması çok beğenilirdi cümlesinde ise dolma artık aynı sarma gibi, dondurma gibi, uçurtma gibi kalıplaşmış ada dönüşmüştür. Evet, gelelim şimdi de fiilimsilerin üçüncüsü olan zarf fiile. Tabii ki de yine bir eyleme zarf fiil eklerini ekliyoruz. Ken, yalı, asiye, madan, maksızın, dağında, ince, ip, arak, ladıkça, ar, er, mez, cesine, aa ve ee eklerini getiriyoruz. Zarf fiil örneklerimizle cümlelerimize devam edelim. Yağmurda bata çıka ilerliyordu. Batmak ve çıkmak eylemlerine AA gelmiştir. Okuduğunu anlayarak çözmelisin soruları. Anlamak eylemine arak, arak eki gelmiştir. Yaşlı adam yerinden kalkıp yürümeye başladı. Cümlesinde ise kalkmak eylemine ıp ip eki gelmiştir. Ağlayınca onun için çok üzülüyorduk ifadesinde ise ınca ince eki eklenerek zarf fiil oluşmuştur. Sora sora adresi buldu. Sormak eylemlerine AA ekleri gelmiştir. Evet, şimdi en önemli kısım ise şudur. Fiilimsi ile çekimli fiil arasındaki farkı biz nasıl bileceğiz? Okuma yazma bilmeyenler için kurs açılacak cümlesinde açılmak eylemine acak gelmiş. Bakın acak ecek bizim normalde fiilimsi ekimiz ama aynı zamanda bir de ne var? Gelecek zaman ekimiz var. Şimdi o açılacak diyebiliyoruz. Öznesini aldırabiliyoruz. Yani kişiye göre çekimleyebiliyorsak o bir çekimli fiildir. Ancak fiilimsi eklerini aldırarak onun hala eylemin devam ettiği anlamını kazanmışsa eğer okuma, yazma, bilmeyenler sözcüklerindeki gibi o zaman o hala bir fiilimsidir. Ve kişiye göre fiilimsileri biz çekimleyemeyiz. Koşa koşa annesinin yanına gitmiş. Koşa koşa, bakın zarf fiil eklerini almıştır. Ancak o gitmiş, Ayşe gitmiş, Fatma gitmiş diye çekimleyebiliyoruz kişiye göre. O yüzden gitmiş eylemi burada çekimli fiildir. Son anda yarışmaktan vazgeçti ifadesinde ise yarışmak eyleminde fiilimsidir. Mak, mek ekini almıştır ve kişiye göre çekimleyemediğimiz için bu bir fiilimsidir.
Eve gelirken markete uğramayı unutma. Bakın unutmak eylemine mame gelmiş olumsuzluk ekidir. Sen unutma diye kişiye göre çekimleyebiliyoruz. O zaman bu bir nedir? Çekimli fiildir. Ama gelirken de arken, erken ekini zarf fiil ekini almış. Uğramayı derken ise isim fiil ekini almış ve kişiye göre çekimleyemediğimizi gördüğümüz için ne diyoruz biz bu iki kelimeye? Bunlar fiilimsidir diyoruz. Sokak kedisi eve getirmişti. Getirmişti, o getirmişti. Kişiye göre çekimleyebiliyoruz. Bu yüzden çekimli fiildir. Yarın akşam bana gelecek derken de yine o gelecek diyebildiğimiz için çekimli fiildir. Sorma ne haldeyim cümlesinde ise sorma ma olumsuzluk eki iken sorma sözcüğü ise sen sorma diye kişiye göre çekimleyebildiğimiz için yine çekimli fiildir.